1846 yılında Carl Zeiss tarafından kurulan Zeiss şirketi optik teknolojiler alanında dünyanın en önemli firmalarından bir tanesi ve bir Alman devi. Yıllar yılı yaptıkları teleskoplar, ondan sonra mikroskoplar ve bilime yön veren yüksek kaliteli lens üretimlerinin yanı sıra matematikte de iyi olmalarıyla mühendislik ve hassas üretim teknolojileri alanında çok önemli ve tarihi bir firma. Günümüzde halen daha bir dev, zaman zaman alt kollara ayrılıp birleşse de Carl Zeiss yerine Zeiss ismini alsa da faaliyetlerine, özellikle de endüstriyel işbirliklerine devam ediyor. İşbirliği kurdukları en kritik markalardan bir tanesi bir Çin devi olan Vivo. Özellikle diğer Çinli üreticilerden ayrılarak Asya Pasifik pazarını hedefleyen ve bu sayede çok yüksek satış adetlerine ulaşan bu marka orta seviyeye şimdi Zeiss lensleri getirmiş durumda. Daha önce Vivo X100 Pro ile birlikte üst seviyeye inanılmaz bir cam lens kalitesi getiren, bu sayede ışığın geçirgenliğini ve kalitesini artırarak inanılmaz fotoğraflar çekmeye imkan sağlayan bu işbirliği şimdi V40 ile birlikte milyarlarca insanın yaşadığı Asya Pasifik pazarından Avrupa'ya doğru uzanan Vivo'nun hedef pazarında yeni kullanıcılara geliyor. Burada Vivo V40 ve V40 Lite modellerini hafta sonu ve hafta içi akşamları çıkartıp denedim. Çok farklı fotoğraflar çektim. Gördüğünüz videoları da Vivo'nun X100 Pro'su ile çektim. Dışarıda gördüğünüz videoları en azından 4K 60 FPS modunda bununla çekerken test için 4K 30 FPS videoları da V40'ın kendisiyle çektim. Hafta içi ilk akşam bir sanat galerisine gidip düşük ışıkta ne kadar güzel fotoğraf çektiklerini gördüm. Geceleyin dışarıda fotoğraf çekerken gayet rahat hissettim. Çünkü X100 Pro'ya göre çok daha hafif bir telefon olan V40 elimde daha ergonomik hissetti. Ardından da özellikle önemli bir müze olan Kariye Camii'ne gittim. Eski dönem Bizans'ın en son döneminde Ayasofya'daki gibi en önemli mozaik eserleri daha sonra bir tadilatta sıvıyı kazıyınca altından pırıl pırıl çıkıyor. Doğal olarak şu anda cami olarak Türk vatandaşlarının ücretsiz olarak girip gezebildiği, turistik amaçla da ziyaret edebildiği ve fotoğraf çekebildiği bu cami, cuma günleri haricinde genel turist ziyaretçileri de açık ve yurt dışından çok sayıda insanı da ağırlıyor. Türkiye'nin ve İstanbul'un önemli tarihi hazinelerinden bir tanesi. Tıpkı Ayasofya gibi burada da o dönemin artık bize ait olan mozaiklerini görebiliyoruz ve çok güzel fotoğraflar çekilebiliyor. İnsanlar da gerçekten hafta sonu hem çıkıp geziyorlar hem daha sonra çay içip keyifle İstanbul'un biraz daha tadını çıkartabiliyorlar.
Ben de Fatih'te gezmeyi seviyorum. Benimle sık sık karşılaşan okurlar var. Telefonları gezdirip beraberimde güzel fotoğraflar, mozaik fotoğrafları çekme imkanı gördüm. Burada çektiğim fotoğrafları da altına özellikle böyle watermark ekledim ki Zeiss'ın kendi içerisinde seçili olan hangisiyle çektiğimi görün. Ne yazık ki Zeiss işbirliği Vivo V40 Lite'de yok, ancak onunla da 1x ve 2x modunda gayet tatlı fotoğraflar ve videolar çektim. Karşılaştırma için daha sonra V40 ile de çektim ve üzerine X100 Pro ile de çektim ki amiral gemisine göre bu optik kaliteyi getiriyoruz dedikleri orta seviyede ne kadar iyileşme olduğunu karşılaştırmalı olarak 3 modelde de görebilirim. Tabii ki fiyatlar arasında da uçurum olacaktır ama ben şöyle söyleyeyim. V40'ın özellikle ergonomisi, kullanışlılığı, pil ömrü ve kullanıcı deneyimi beni çok memnun etti. X100 Pro'nun tabii ki daha çok kamerası, lensi, zoom'u 85 mm'si falan var ama bu fiyat bandında V40 bunu çok daha fazla insanın kullanımına sunacak. 50 megapiksellik Zeiss OIS ana kamerada GNC Samsung'un ISOCELL sensörü kullanılmış. F1.88 diyafram, optik görüntü sabitleme gibi gayet güçlü özellikler var. 50 megapiksel Zeiss selfie kamerası var. Grup selfie kamerasında özellikle yapay zeka yüz güzelleştirme, otomatik odaklama, f2.0 diyafram dikkat çekiyor. 119 derece ultra geniş açıda f2.0 diyaframda otomatik odaklama ile bu da çok güzel iş çıkartıyor. Yani 50 megapiksellik 3 tane kameramız var. Kendimizi çektiğimiz selfie kamerası da özellikle 50 megapiksel. Burada gördüğümüz iki ana kamerada yine 50 megapiksel. Odak aralıkları, uzaktan çekimde yakınlaştırma, yakın çekimde odaklama ve kalabalık gruplarda göz takibi gibi özellikleri açtığınız zaman da işlemciyle birlikte çalışma performansını ben çok beğendim. Ancak esas olan olaylardan bir tanesi sadece filtre olmayan Zeiss'ın çok meşhur olmuş planar lensleri ve farklı lenslerindeki efektlerin de burada kullanıcı arayüzünde size sunulması. İster dokulu, ister canlı renkli, ister doğal renkli fotoğraf çekmeyi tercih edin. Bu Zeiss'ın optik kalitesiyle Vivo'nun artık işbirliğinden doğan yazılım arayüzündeki ayarları ve filtreleri, içerideki ışık işleme teknikleri size bu efektleri sunabiliyor. Özetle X100 Pro'dan çok memnunum ancak V40'a da bu özelliklerin gelmesi hoşuma gitti. Yeni nesil bir batarya teknolojisi içerisindeki işlemci ve teknik özellikler anlamında da gayet güzel bir telefon. Orta seviye diye hafif seviye değil arkadaşlar. Lite biraz daha hafif seviye, o daha hesaplı ve daha erişilebilir ve ne yazık ki buradaki Zeiss geliştirmeden yararlanamıyor. Yine iyi iş çıkartıyor ama esas şampiyon bu noktada bu Zeiss lensleri orta seviyeyle buluşturan V40 diyebiliyoruz. Bunun dışında ekstra teknik özellikleri makaleye bıraktık. Burada fotoğraf turumda çektiğim kareleri umarım beğenmişsinizdir. Fotoğraflarla ilgili ya da kameranın fotoğraf performansı ile ilgili ek yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Ve yeni videolarda nereyi gezeyim tavsiyelerinizi açığım. Çünkü sosyal medyadan takip edenler İstanbul'da ne kadar çok müze ve etrafı gezmeyi sevdiğimi biliyorlar.
Ben de bunu telefonlar ve teknolojiyle biraz daha birleştirmek istedim. Nasıl buldunuz? Güzel olmuş mu? Dediğim gibi yorumlarda bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.